Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar kardeşler. Ramazan bayramınız mübarek olsun hepinizin inşallah. Kardeşlerim, arkadaşlar. Evet, sizlerle bugün birkaç kelam edeceğim. Biraz moralim bozuk, biraz derken yani çok moralim bozuk da nasıl konuşacağımı da bilemiyorum. Biraz nasıl toparlayacağım, lafı da nasıl toparlayacağımı da bilemiyorum. Konumuz Filistinli kardeşlerimizin şu anda kaç günden beri, 4-5 günden beri çok büyük bir sıkıntı yaşaması, orada şehit olmaları, yaralanmaları, ağlamaları, feryat etmeleri, bu beni bir Müslüman olarak çok üzüyor. Sizleri de üzüyordur inanıyorum. Belki benden daha çok bu konuda dertlenen insanlarımız vardır. Allah onlardan razı olsun inşallah. Rabbimiz böyle kardeşlerimizin gücünü kuvvetini arttırsın inşallah. Vücutlarını Allah'ım inşallah yeni doğan bebek gibi kalplerine güç kuvvet versin Allah'ım inşallah. Müslüman alemi için, İslam alemi için dertlenen, üzülen, kederlenen kardeşlerimizden Allah'ımız sonsuz razı olsun inşallah kardeşlerimiz. Amin. İşleri güçleri dünyada ahirette de rast gitsin inşallah kardeşlerimizin. Amin. Şimdi bu İsrail kefereleri iyice azdı kardeşler. Filistinli kardeşlerimize bombalar yağdırıyorlar. Şu anda bugün bayramda bile yani alçakları hiçbir zaman yapmamaları lazım da bayramda bile bunlar iyice, iyice bunlar, affedersiniz özür dilerim, kudurmuş köpekten bile beter oldular. Yani bu alçaklar İsrail kefereleri. Oradaki Müslüman kardeşlerimizi, çoluğu çocuğu, insanlarımızı orada öldürüyorlar. Acımadan bunlar da zerre kadar bunlar da iğne ucu kadar bunlar da insanlık yok bunlarda. Bunlar zalimlerde, bu alçaklarda. Bu arada aklıma gelmişken Allah-u Teala buyuruyor zaten Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz. Allah zalimleri sevmez buyuruyor. İnşallah onlar bir gün yakın zamanda, ben inanıyorum ki onlar bir gün helak olacaklar inşallah. İnşallah olacaklar Allah'ın izniyle. Allah onların zürriyetini Allah'ım korusun inşallah. Allah'ım inşallah onların amin diyelim. Ve yani Allah zaten Allah kardeşler görüyorsunuz Allah Teala onların nüfusları ne yapıyor? Nüfusları çıkmıyor onların nüfusları. İslam düşmanlarının nüfusları. Yani neden? Çünkü niyetleri kötü çünkü. Çünkü onlar niyetleri kötü. O alçakların niyetleri kötü olduğu için onların nüfusları çıkmıyor, o alçakların nüfusları. Yani Türkiye'mizin nüfusuna bakın nereden nereye geldi. Allah'ın izniyle daha çok inşallah daha inşallah büyüyeceğiz inşallah. Yani bu arada laf lafa açıyor. Ben konumuz aslında o değildi ama evlenmeyi erteleyen insanlarımız bu arada. Bir denk gelirse beni yani inşallah sıkıntılar yok mu Türkiye'de? Ekonomik sıkıntılar var ama Allah'ın izniyle inşallah bu koronadan da inşallah kurtulacağız Allah'ın izniyle inşallah. Kardeşlerimiz bu arada varlıklarımıza, tasarruflarımıza sahip çıkalım. Yani yuva ondan sonra ve yani ve yuvalarımızı yani evlenmek için daha çok hızlanalım inşallah. Yuvalarımızı kuralım inşallah. Allah Teala çocuk veriyorsa, çocuk nasip ediyorsa çocuklarımız olsun inşallah. İki ise üç olsun. Artık bu zamanda gerçi zor 4-5 tane olsun aslında herkes istiyor ama artık hayat da zorlaşıyor. Artık en azından iki tane üç tane Yani imkanlar dahilinde 4 tane olabiliyorsa olsun kardeşlerimiz yani. Çocuk ertelemeyelim. Bazı insanlarımız bu arada bir tane çocuk mesela yapıyor, daha yeter diyor mesela. Yeter. Yeter. Ya mübarek insanın kardeşim benim. Eğer Allah veriyorsa, Allah Teala bir sağlık sıkıntısı yoksa çocuk olsun. Çocuk olsun. 2 tane en azından onun hem arkadaşı olur, hem onun dert ortağı olur. Ondan sonra hem beraber oynarlar, ondan sonra çocukken ondan sonra hem çocuk sıkılmamış olur. Allah veriyorsa imkanlar dahilinde sağlık sıkıntısı yoksa şu çocuklarımız olsun. 2 tane, 3 tane imkanlar dahilinde 4 tane en azından olsun kardeşlerimiz. Nüfusumuz artsın. Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bu da aklıma geldi Allah'a şükür. Ben sizin diyor çoğunluğu, yani mahşerde ben sizin çokluğunuzla övüneceğim buyuruyor ya. Ya kardeşlerimiz benim. Bir tane bir yerde havalanında yetkililer, bazı yetkililer diyeyim, çalışanlar. Bazı çalışanlar aklıma geldi. Bundan ben bunu 2-3 sene önce duymuştum. 2-3 sene önce duymuştum. Bir hava alanında çalışan insanlarımızın bazıları bir araya gelmişler, şöyle bir karar almışlar. Bir çocuktan fazla yapmayalım diye. Bakın, bir çocuktan fazla çocuğumuz olmasın diye karar almışlar. Ya mübarek insanlarım benim, mübarek kardeşlerim benim. Yani üzülüyorum buna ya. Mesela bazı insanlarımız benim işte ne diyorlar ya? İşte ben okuyacağım, işte okumaktan okuyalım, kendimizi geliştirelim, okuyalım ama işte üniversiteyi bitiriyor kardeşim. İşte daha sonra işte evlenmeyi erteliyor, 30 yaşına, 35 yaşına, bu kadar gecikmeyelim, bu kadar, aşırı bu kadar. Ömür bakın hızlı, çok hızlı bir şekilde akıyor ömür yani. İslam düşmanları bizim her gün bizim için her dakika bizler uyurken her dakika bizim için planlar kuruyorlar. Bizim İslam alemi olarak, Türkiye olarak bizim kötü olmamızı istiyorlar. Yani ekonomik yönden çökmemizi istiyorlar. Ondan sonra güzel günler geçirelim istemiyorlar. Ondan sonra rahat bir hayat sürelim istemiyorlar İslam düşmanları, Türkiye düşmanları. Onun için bizler toplum olarak daha çok böyle birbirimize sahip çıkalım. Birbirimizi, beraberliğimizi daha çok artıralım. Kardeşliğimizi daha çok artıralım inşallah. Ondan sonra. Bakın İslam düşmanları, Türkiye düşmanları böyle bir gençlik, böyle bir toplum istiyor. Ondan sonra Allah-u Teala'nın yolundan gitmeyen bir toplum istiyor. Allah Teala'nın emirlerine, yasaklarına uyan bir toplum istemiyor. Yani haramların peşinden giden bir toplum istiyor. Ondan sonra yasaklardan kaçınan bir toplum istemiyor. Yani Allah Teala'nın emirlerine uyan bir toplum istemiyor. Vatanına sahip çıkan bir toplum istemiyor. Bayrağına sahip çıkan bir toplum istemiyor. Gençlik istemiyor İslam düşmanları kardeşler. Burada yazıları şöyle göster. Daha önce ben bu yazıları göstermiştim. Burada ben bunu niçin gösteriyorum biliyor musunuz kardeşler? Filistin meselesi kardeşlerimizin orada sıkıntı çektiği için ben bu yazıyı tekrar göstermek kendimi mecburiyetinde hisseder gibi oldum. Doğru da yani düşündüğümü düşünüyorum. Tekrar bu yazıyı şöyle göstereyim. Fazla konuşmadan şöyle. Daha önce ben bu yazılarımı atmıştım. Görenlerimiz vardı. Belki görmeyenlerimiz olabilir. Tekrar görmeyenlerimiz olursa belki birkaç kardeşimiz de görür inşallah. Bana hak verir inşallah. Yani daha çok hani hak verir derken ben kendim burada yani övmek gibi manasında demiyorum bunu. Yani onlar da güzel insanlar. Beni dinleyen insanlarımız Allah'ın izniyle, vatanını bayrağını seven insanlarımız ama yani daha çok hani bu konularda hassas daha çok oluruz manasında hani. Daha sonra. Evet.
İslam düşmanları kardeşler böyle toplum istiyor. Dinine, vatanına, bayrağına sahip çıkan bir toplum istemiyor. Böyle gençlik istemiyor. Ondan sonra. Yani güçlenmemizi istemiyorlar Bizanslılar. İslam düşmanları, Türkiye düşmanları. Bakın her gün bu sene terör koridoru kurmak için uğraşıyorlar. Bak başımızdaki abilerimiz, yetkililerimiz, başkanımız, Tayyip Erdoğan başkanımız bizim için, Türkiye'miz için oralara terör koridoru kurulmasın diye uğraşıyorlar. Biz gece uyurken çoğu zaman onlar sabahlara kadar uyumuyorlar yetkililerimiz. Ya ey kardeşlerim benim, çok biz bunları bilenlerimiz var, Allah razı olsun da bilmeyenlerimiz de çok maalesef. Bilmeyenlerimiz derken umursamıyorlar aman der gibi. Ama ya bizim yetkililerimiz bizim için orada gece gündüz uğraşıyorlar. Ondan sonra terör koridoru kurulmasın, Türkiye'miz güçlensin diye. Ondan sonra daha çok güçlenelim diye. Daha çok güçlü bir Türkiye olalım, güçlü bir toplum olalım. Ekonomik yönden toplum olalım diye. Bir de kardeşler burada şu yazıyı da şeyde daha önceden atmıştım. Belki bundan bir sene önce olmasa da 10 ay önce civarında şu yazıyı belki görenlerimiz vardır, görmeyenlerimiz olabilir. Bu yazıyı da bundan beraber, bu yazılarla beraber atmayı düşündüm. Hani burada da güzel şeyler yazdığını ben şöyle yakından olması biraz şöyle çekeyim. Aynen bu şekilde kardeşler. Yani bu da diğer yazdığım yazılara benzer yazılar bunlar. Yani dinimize sahip çıkalım. Namazlarımıza daha çok sarılalım. Allah-u Teala'nın ipine daha çok sarılalım. Cemaate namaz kılmaya çalışalım. Bir de bu arada İslam düşmanları, Türkiye düşmanları bizlerin yani bizler hani Allah razı olsun böyle Filistin'le alakalı mitingler yapıyoruz. İşte kahrolsun Filistin, affet yarabbim, kahrolsun, kahrolsun İsrail, kahrolsun İslam düşmanları diyoruz ya. Filistin'i savunuyoruz. Allah'ım Filistin'i koru ya Rabbi diye dualar ediyoruz. Ondan sonra işte tekbirler getiriyoruz. Kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail diye. Ondan sonra İslam düşmanları diye. Burada bunların arkalarında Amerika var kardeşler. Bu Biden denen vicdansız var bunların arkalarında. Bunlar sen bakmayın. Onlar şu an sessiz gibi duruyorlar ama ona geldi geleli bakın. Geldi geleli bak geldi geleli 4-5 aydan beri Suriye'de olsun. Nerelerde bombalar patlamaya başladı. Hızlı bombalar daha çok patlamaya başladı. Myanmar'daki meselenin arkasında onlar var. Libya'daki meselenin arkasında onlar var. Hep onlar o İslam düşmanları, bu kefereler hep bizim İslam düşmanlarının, bizim İslam düşmanları bizim Türkiye'mizin, İslam aleminin bunlar kötü olmamızı yani mahvolmamızı istiyorlar. Bundan sonra alçaklar. Onun için bizler daha çok dinimize sahip çıkalım. Daha çok birbirimize sahip çıkalım. Daha çok Rabbimizin yolundan gidelim. Bizler Rabbimizin yolundan daha çok gidersek, emirlerimiz, Rabbimizin emirlerine daha çok uyarsak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine uyarsak, güzel bir Rabbimizin güzel bir kulu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de güzel bir ümmeti daha çok yani mücadele edersek, böyle namazlarımıza konusu, ibadetlerimiz konusunda, yasaklardan kaçınma konusunda olsun. Daha çok Rabbimizin katında değerli kul, güzel kul, kıymetli kul oluruz. O zaman Rabbimiz bize daha çok yardım eder. Bu arada az önce konuşurken laftan lafa geçtim. İslam düşmanları Türkiye'de İsrail gibi kefereler neden şeyden korkmuyorlar? Bizler hani Filistin'i savunurken işte tekbirler getiriyoruz işte geçenlerde insanlarımız sokaklara çıktılar. Türkiye'nin dört bir yanında. Allah onlardan razı olsun inşallah. Onlardan çekinmiyorlar. Onlar neden çekiniyorlar biliyor musunuz? Ben bunu 10 sene önce duymuştum. 10-15 sene önce civarında. Bizler onlar diyorlar bu kalabalık halinde sabah namazına, bak cuma namazına mesela bizler akın akın gidiyoruz ya cumanın. Bugün de bu arada cumanız mübarek olsun inşallah kardeşlerim. Allah mübarek eylesin inşallah. Allah kabul etsin namazlarınızı. Amin.
Nasıl bizler cuma namazlarına böyle akın akın inşallah gidiyoruz elimizden geldiği kadar. Bunlar diyorlar işte Müslümanlar sabah namazlarına gittiği gibi, bakın sabah namazlarına yanlış söyledim. Cuma namazlarına böyle akın akın gittiği gibi sabah namazlarına da böyle cemaate giderler ise, bakın sabah namazlarına diyorum. Önce şuradan tekrar baştan başlayayım. Cuma namazlarına akın akın gittiği gibi sabah namazlarına da böyle akın akın giderler ise cemaate, biz diyorlar o zaman diyorlar bizim işimiz bitti diyorlar yani. Biz o zaman diyorlar bunlardan, Müslümanlardan biz korkalım diyorlar. Şu anda yani biz bunlardan, bizlerden bunlar şu an korkmuyorlar kardeşler. Yani çekinmiyorlar. Yani çekinseler de ucundan kenarından çekiniyorlar yani. Allah Teala burada onlar zaten korkuyorlar burada. Yani görüyorsunuz 7 yaşındaki 5 yaşındaki çocuktan korkuyorlar. 15 5 tane 10 tane alçak asker saldırıyor, dövüyor, yaralıyor kardeşlerimizi orada, yavrularımızı. Allah onları kahretsin. Sanıyorlar ki onlar bu dünya bize kalacak sanıyorlar o zalimler. Bu dünya size kalmayacak ey vicdansızlar, bu kefirler. Bu dünya size kalmayacak. Bu dünya bizi sizler bir gün kaya, bir gün taş bildiğimiz kaya diyecek ki ey Müslüman, ey Müslüman gel arkanda bir kefere var, gel onu öldür diyecek. Bu kaya dile gelecek, dili Allah'ın izniyle. Bir ağaç dile gelecek. Ey Müslüman, ey Müslüman arkanda bir kefere var, gel saklanıyor yani. Çünkü kefere çünkü saklanıyor. Anlıyorsunuz meseleyi. Gel arkanda bir kefere var, bir İslam düşmanı var. Gel onu öldür diye orada bize orada dile gelecek Allah'ın izniyle inşallah. O günler Allah'ın izniyle gelecek. Allah'ın izniyle inşallah. Bugün Türkiye'miz bu arada mücadele ediyor. Allah razı olsun yetkililerimizden ama oraya artık bir hamle yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Oraya artık yani bilmiyorum nasıl yapmamız gerekiyor. Yani toplum olarak gerekirse bize kapıları açsınlar, gidelim orada onları mahvedelim o vicdansızları ya. Ondan sonra o vicdansızları, İslam düşmanlarını, onların o alçakları. Yani ondan sonra onların ürünlerini almayalım kardeşler. Eğer bizler onların ürünlerini alırsak mesela Allah katında gerçekten kıymet kulu olmayız. Onların ürünlerini aldıkça ne oluyor biliyor musunuz? Onlar İslam düşmanlarının ürünlerini aldıkça ondan sonra bu ürünlerin çoğu parası İsrail keferlerine gidiyor bunların paraları. Ama bu ondan sonra arkalarındaki bu güçlere gidiyor ondan sonra. Bu İsrail keferlerine gidiyor. Daha sonra bizler onların ürünlerini aldıkça, İsrail keferlerinin, İslam düşmanlarının ürünlerini aldıkça ey kefereler, ey İslam düşmanları, bizler size bakın destek çıkıyoruz. Aslında öyle demiyoruz ama yani destek çıkıyor, yani çıkıyormuş gibi, yani çıkıyormuş gibi yani ne söyleyeyim ya, çıkıyor gibi oluyoruz işte yani. Yani onların ürünlerini alarak. Onlara mesela bizler onların ürünlerini alarak ey kefereler, benden sana kurşun parası, benden sana bomba parası, gel benim orada Müslüman kardeşimi orada öldür manasına demiş gibi oluyoruz. Bunu bilerek demiyoruz ama işte onların ürünlerini alarak bizler böyle fazla bizler hassas olma, bazı insanların hassas olmadığı için onların ürünlerini aldığı için işte bizler maalesef o günahlara, bu şu an orada ölen şehit olan kardeşlerimizin orada vebalini bizler de çekiyoruz kardeşler. Ya bizler de çekiyoruz işte. Yani şu an yine moralim bozuldu. Bizler de oradaki insanlar şu anda ağlıyorlar, kanıvan içindeler. O an yaralılar, şehit oldular, çoluk çocuk perişan orada. Bizler burada çay içiyoruz, kahve içiyoruz, ondan sonra yemek yiyoruz ama Allah onun hesabını bize de sorar. Bizler onların ürünlerini alırsak o İslam düşmanlarının bu konuda çok hassas olalım. Mesela marketlerde görüyorum bazı yerlerde onların ürünlerini de mesela yani ne kadar meraklı bizim insanlarımız ya. Ondan sonra gerekirse bize mesela bir ürün alıyoruz diyelim ya da bir eşya alıyoruz diyelim. Ya, ürün ne bileyim işte ondan sonra gerekirse 10 sene gideceğine onların ürünü alacağımız 10 sene gideceğine bizim kendi ürünümüzü alalım. Atıyorum 7 sene 8 sene gitse bile 2 sene eksik gitsin ya. Kendi ürünümüzü alalım.
Kardeşler, kendi ürün, kendi malımızı alalım. Yerli ve milli oluyoruz ama daha çok olalım inşallah. Daha çok olalım. Birimizi beraberimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı daha çok arttıralım. Küçük şeylerden, sokaklar, konu yine konuşurken hızlandım biraz, moralim bozuldu. Sokaklarda küçük şeylerden kavga çıkıyor. Trafikte orada burada. Tribün, işte maçlar oynanırken tribünlerde falan. Ondan sonra bu olmaz. Müslümana bu yakışmaz. İnsana bu yakışmaz. Güzel kul olmak için daha çok mücadele etmemiz lazım. Güzel kul olmamız için daha çok mücadele etmemiz lazım. Küçük şeylerden, ufak tefek şeylerden kavga etmemek lazım. Küfürler falan. Bunlar bize, bizim Müslümana bunlar yakışmaz. Bunlar biz böyle yaptıkça, bizler sokaklarda birimizi dövdükçe, işte birimizi yani konuşamadım. Yaraladıkça ya da küfürler falan birbirimize ettikçe ondan sonra onlar seviniyorlar İslam düşmanı. Aha diyorlar, biz diyorlar başardık diyorlar işte ya. Başardık diyorlar. O seviniyorlar işte İslam düşmanları. Bunları söylemeseler de bunlar, ben bunları hissediyorum ya. Bunlar öyle ya. Ondan sonra onun için bize ufacık bize dün haberlerde gördüm. Bu sabah gördüm. Bayramın Arife günü işte Türkiye'mizin bir yerinde bir kardeşimiz işte 25 yaşlarında bir kardeşimiz ben hani oruçluymuş ya. Oruçlu olmasa bile 5 kişilik bir vicdansızlar ben oruçluyum demesine rağmen, bakın ben oruçluyum demesine rağmen ona saldırıyorlar. Orada onu şehit, orada onu rahmetli olmasına sebep oluyorlar vicdansızlar. Nasıl bir insanlık bu ya? Nasıl bir vicdansızlık bu ya? Bir insana bir kişi, 5 kişi, 10 kişi saldırması bu insanlık mı bu ya? Allah belanızı inşallah. Allah sizi var inanın sanıyorlar ki bizim işimiz gücümüz rast gider sanıyorlar. 5 kişi, 3, 10 kişi bir insana saldırır mı ya? 3, bırakın 1 kişi, 5 kişi, 2 kişi bile saldırmaması lazım yani. Hele hele hiç kavga olmaması lazım. Hele hele hiç kavga, gürültü yapmamamız lazım ama ondan sonra birbirimize daha çok saymamız, sevmemiz lazım. Her şeyi büyütmemek lazım. Biraz hoşgörülü olmak lazım. Sabırlı olmak lazım. Allah Teala sabırlı olan kullarını seviyor. İmanın yarısı sabırdır biliyorsunuz. Yani bizler eğer ki sabırlı olmazsak imanımız o zaman bizim imanımız o zaman bizim sıkıntı var demektir manasına geliyor kardeşler. Allah bunun hesabını bize sorar. Aha, ölüm var. Aha, geldik. Aha gidiyoruz ya. Yani, günler, aylar hızlı hızlı bir şekilde geçiyor. Bakın koronadan bakın bir sürü insanımız rahmetli oldu. Bugün hiç daha işte 10 gün önce, 20 gün önce görüştüğümüz insanlar bugün rahmetli oldular ondan sonra ya. Ya da hastanelerde şu anda sıkıntı yaşıyorlar ondan sonra ya da. Ondan sonra ya. Onun için ölüm, Azrail Aleyhisselam bir gün gelecek. Ey kardeş hadi kardeş gidiyoruz diyecek ondan sonra bizlere. Bizler neyi paylaşamıyoruz ya? Birbirimize daha çok sahip çıkmamız gerekirken ya. Olmaz. Allah katında bak bu böyle yaparsak, eğer ki her şey için böyle birbirimizi üzersek, birbirimizin kalbini kırarsak Allah katında kıymetli kul olmayız kardeşler. Değerli kul olmayız. İşimiz gücümüz rast gitmez. Dualarımız da kabul olmaz. Bakın dualarımız da kabul olmaz. Ya kardeşler. Yani o zaman Allah katında o zaman işte böyle İslam düşmanları gelir. Bizim orada Müslüman kardeşlerimiz orada şehit olmasına sebep olur. Türkiye'miz için zaten planlar, projeler sürekli kuruyorlar. Ondan sonra Türkiye'mizi ortadan kaldırmak için, ondan sonra bizlerin rahat bir hayat sürmememiz için planlar kuruyorlar, projeler kuruyorlar. İşte bizler böyle birbirimize sahip çıkmazsak, bir beraber olmazsak, birbirimize dualar etmezsek, namazlarımızı, niyazlarımızı, dualarımızı daha çok sık sık artırmazsak, Allah Teala da Kur'an'da buyuruyor. Ey iman edenler, yani, Benim kulumun diyor, bakın duyanlarımız vardır. Benim kulumun yürekten yapılan duasını geri çevirmekten haya ederim diyor. Bizler bakın yürekten dualar edersek, içten yürekten böyle yürekten aşkla dualar edersek Rabbimiz ne buyuruyor? Ben kulumun duasını geri çevirmekten haya ederim diyor. Ya utanıyor Mevla. Düşünün ya. Bizler yeter ki yürekten dualar edelim. Ya Rabbimize yürekten sarılalım. Namazlarımıza daha çok sarılalım. İbadetlerimize daha çok sarılalım. Kur'anlarımıza daha çok sarılalım. Tesettür konusunda daha çok dikkat edelim. Ondan sonra kardeşlerimiz, ondan sonra yani ondan sonra Allah-u Teala'nın emirlerine daha çok uyalım inşallah. Elimizden geldiği kadar. Kardeşlerimiz, aha geldik, aha gidiyoruz. Hesap bunun, her şeyin hesabı var. Biliyor. Her yaptığımız iyilik ya da kötülüğün hesabı var. Ondan sonra. Onun için biraz videomuz uzun sürdü kardeşlerimiz. Yani daha çok şeyler var konuşacağımız da. Filistinli kardeşlerimize çok dua edelim. Müslüman kardeşlerimize, Myanmar'da kardeşlerimize, Suriye'de kardeşlerimize, bütün Müslüman alemindeki kardeşlerimize daha çok dualar edelim. Aman boş ver gibi düşünmeyelim. Düşünmeyelim, düşünmüyoruz ama daha düşünmeyenlerimiz şu vardır, çok vardır hem de. Çok çok şu vardır. Benden daha çok hassas olanlar vardır. Ama daha çok dualarımızı artıralım. Ellerimiz dualar ederken kollarımızı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle açardı ki böyle yani 1 metre civarında düşünün, 80 santim 1 metreye yakın öyle atılıyor. Yani duymuşumdur. Ellerimizi böyle yürekten açalım böyle.